İnsan bazen anne rolünden, eş rolünden sıyrılıp sadece kendiyle kalmak istiyor. İşte bugün öyle bir gün. Hem bazen hatırlamak gerek. Sevdiklerimiz olduğu kadar kendimize de zaman ayırmalıyız. Hatta belki kendimize biraz daha fazla ayırmalıyız. Çünkü en çok kendimizle kurduğumuz bağ yarınki bizi şekillendiriyor. Kendime güzel bir makyaj yaptım. Yeni cicilerimi giydim çünkü bugün değilse ne zaman? Tabii ki Arnavut kaldırımlı taş sokakta kan kırmızı eteğim ve topuklularımla yürüyeceğim. Ve tabii ki denizin kıyısında rüzgarla dans edeceğim o videoyu çekeceğim. E tamam da istikamet neresi olacak dersen istikamet Urla. İstikamet Ciro. Buranın aylık cirosu ne kadar? <laughs> Ay yalnız mekan çok huzurlu olmuş be. Çok sevdiğim insanlarla çok seveceğim bir mekanda ziyafet sofrasını severim. Benim yükselenim boğa. En keyifli yemekler sadece karnımı değil ruhumu da doyuruyor. Bak demedi deme, bu akşamın huzuru yarınki bana da güç olacak. Öyle bir şarj olma hali. Yemekleri açıklamaya detaylı yazarım ama öyle bir şey yapmışlar ki bir Yozgatlı kalbinden ancak böyle vurulabilirdi. Pizza üstü makarna, yani karbonhidrat üstü karbonhidrat. Ay muazzam bir şeydi. Neyse konumuza dönelim. Şuna çok kez şahit olmuşuzdur ki bir evde anne mutluysa herkes mutludur. Anne gerginse herkes gergindir. Anne hastaysa herkes hastadır. Vallahi çok iyi yaptım. Ortam inanılmaz keyifli, lezzet desen parmak yedirir. Hele bir de gün batınca görün, her şey muhteşemdi. Cironuz bol olsun. <laughs> Yapmasam olmazdı.